Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere PlayStation üç cihazını nasıl tüplü televizyona bağlarız onu anlatacağım. Ve sorun bir e, bağlanmama sorununun, sorununun çözümünü anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar buraya H D M I girişi şurası. E, şu H D M I girişi var burada. Burada da e, PlayStation üçün orijinal kendi kutusundan çıkan A V giriş kablosu var. Bende orijinal kablosu bulunmuyor, yani direkt scart girişi kablosu bulunuyor. Eğer sıfır cihazınız varsa elinizde vardır. Lakin onun ucunu scart girişe çevirmek için böyle de bir aparata ihtiyacınız var. Şimdi arkadaşlar bunun bu kablosunu bağlı, bağlıyoruz buraya. Basit bir şekilde. Arka, televizyonun arkasına scart kablosunu bağlıyoruz. Ondan sonra düğmeye çöktüğümüz zaman benim cihazım tanımlı olduğu için direkt açılması lazım. İşte gördüğünüz gibi direkt açıldı. Ama arkadaşlar eğer tele, e, cihazınız televizyona göre uyumlu değilse ilk başta mavi bir ekran verdi. O mavi ekran kalıcı olarak duruyor. Onun çözümünü anlatacağım şimdi sizlere. Cihazı tekrar kapatalım. Cihaz kapandı. Burada e, kapalı konumdayken böyle tuşa birkaç saniye basılı tuttuğunuz zaman ekran e, çok kaliteli bir şekilde gelmiyor yani. Şimdi pek kaliteli olduğu söylenemez ama böyle gelmiyor. Yeşilli gelebiliyor bazen, böyle yeşil tırak bir renkte gelebiliyor ekran. Şimdi onun çözümünü ise şu şekilde hallediyoruz. Hmm, burada ekran ayarlarına geliyoruz. Video çıkış ayarı. İşte burada şeyler var falan. Burada A V Multiscart'ı seçiyoruz. Ve R G B'ye geldiğimiz zaman e, ekranınız bu şekilde, yani daha düzgün renklerle karşınıza çıkıyor. Yani bu kadar. İşte bir de klavye bağlıyorum ben. Böyle kullanıyorum. Bir sıkıntısı yok yani benim için. İyi günler arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.